Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi oda temizleme vlog çekeceğim. İlk kendi yatağımdan başlayacağım. Bunu da nasıl dağıtmışım uyurken. Arkadaşlar o sıra ben bunu temizliyorken, odayı yani düzenliyorken siz de like atıp abone olun. Benim yatağım hazır bile. Hemen geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Şimdi bunu koyalım. Siz de o sırada yine de abone olun işte. Şimdi Ece'ninkine geçelim. Ece'ninki birazcık uzun sürebilir. Yatağı biraz çok. Yastığı nerede bunun? Ecin daha çok dağıtmış. Ne var ya? Siz de annenize böyle yardım ediyor musunuz? Ben ediyorum. Siz de annenize böyle yardım edin. Yardım ederseniz belki de ödül kazanabilirsiniz. Ne kadar çabuk bitti ya. Bakalım kaç dakika sürmüş. Hemen bakalım. iki dakika kırk saniye sürmüş. yüz yirmi saniye, yüz yirmi saniye, yüz yirmi saniye. yüz altmış saniyede bitirmişim odayı. Var, uykum var.
Tabii ki de yapmayacağım. Bay bay arkadaşlar. Siz de annenize böyle yardım edin. Like atıp abone olmayı unutmayın.